Şuna bak ya. Yüz buldular iyice. Dans etmekten canım çıktı eziyim.
Baksana bir kanka. Hani bunlar parayı verecekti bugün, unuttun mu?
Hayır, unutmadım tabii ki.
E o zaman ne bekliyoruz? Gelmişler burada partiliyorlar, biz de seyrediyoruz. Melisa'nın dibinden de ayrılmıyorlar hiç. İyice sinir oldum.
Haklısın. Abarttılar iyice.
Neredeydin sen? Üstümü temizledim de. İğrenç insanlar. Pislikler. Kime dedin? Doruklara dedim ya. Bizimkilere tip tip bakıyorlar. Boş ver, ilgilenme.
Ya ortak, bir şey söyleyeceğim sana. Bu Neboş'un kulağındaki küpeler var ya. Onu Suzan'da görmüş, tutturdu aynısından istiyorum diye. Fotoğrafını filan çekmiş. Ya ben de aynısından yaptırdım. Gözünü seveyim şu küpe mevzunu uzatma da kız mahcup olmasın.
Öyle mi?
Hmm.
Ben de aynısını nereden aldı diye düşünüyordum. Özel tasarımdı onlar.
Ya bizim Yervant yok mu kuyumcu? Ona yaptırdım ben de. Bak çocuk da aynısını yaptı yani. İşte kadınlar ortak ne yapacaksın? Biri diğerinde güzel bir şey görmesin.
Hadi Oğulcan oturalım hadi.
Durmak yok kuzen, sabaha kadar dans.
Evet. Heh. Yeterince eğlendiniz. Şimdi ödeme zamanı. Param nerede?
Yanımda. Yürü.
Al bakalım. on beş bin.
Nereden buldunuz? Çaldınız mı yoksa?
La oğlum. Sen fazla olmaya başladın ha. Kardeşimin doğum gününde olay çıkarmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.